Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yeni oyun iyi şans dedik. Big Bass Reeler 3'e geldik. Aman Allah'ım, bir de bir güzel. Abi 70.000 TL yükledim. 2500'den aldım, tamam mı? 10 turbo attım bak, 10 turbo. 10 turbo ya, adamsın adamsın, geliyor. Rekor geliyor, haydi oğlum yeni oyun. Lütfen lan Hasan. Haydi lan. Ya 10 turboda 2500'den bonusa girdik anasını satayım ya. Normalde çekmeyecektim. Alın dedim, videosunu da çekeyim, herkes izlesin. Oha, 10x geliyor. 10x geliyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum, oha. Oha. Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Cevo sakin. Cevo sakin. Cevo sakin, burada başka bir şey var. Dur. Haydi oğlum. Kaç spin var oğlum? Bir dakika lan, ne oluyor? 20 spin. Erkenden 3 tane verir misin? Oha, ekstralı gittik lan. Neler oluyor, erkenden gemiyle geldi be. Geldi lan. Anasını sattığımın oyunu seni koca götlü Hasan. Al. 18'de 2 tane 10x'ten bu oyun. 35 bin de buradan. Sonunda ya. 70 bini gayet iyi. Gayet iyi. 17 spin. Ulan Cavo yine 4 ayak üstüne düştün ya, helal olsun ha. Erkenden 2 tane. Erkenden. Of, çok güzel be. Su içeyim lan, heyecanlandım. Sakin ol. Sakin ol Cevo. Bir tane daha var erkenden. Koca 13 spinde bir tane verir de. Vermez mi? Vermez mi yoksa? İmkansız, al müdahaleyle. 9 spin. 8. Haydi oğlum artık Hasan. Hasan'cım hoş geldin be. Açtım kollarımı Hasan. Haydi 10x boyun. Allah rızası için 10x haydi. Var burada. Haydi bol bol ödeme. Bol bol ödeme. Bu oyun sonrası 10x. 3x'te geldi bir tane. Güzel. 15 spinde 3 tane. 10x boyun garanti ya. Milyon öder burası. Burası milyon öder lan, koyduk sonunda be. Al bir tane müdahalem var. Sinek. Saldım abi. 13 spin çok önemli. Haydi haydi, paralar da ufak. 400 bin ödedin daha. Şimdi abi lütfen yalvarırım sana. Koca götlü Hasan. Al müdahale abi. Abi şu tablolardan haydi artık lan. 7 spin. 6'da 3 yap artık.
Abi. Aa ya geldi geldi geldi. Dur 3'te 2 kaldı. 3 tane. Aç en büyüklerinden aç. 37 13.5 var. Güzel. Güzel lan. 3 ile çarpacak 155. 365 pardon. Güzel. Of be, 600.000 TL. Gel burada da. Adamsın. Adamsın. 2'de 1 lazım. Allah rızası için gel oğlum be. 2'de 1 gelirsen koyduk Hasan. Son spin. Haydi yapma be. Ulan yapma lan. Şiir gibi oyunda anasını sattığımın Hasan'ı seni ya. Abi şimdi yüksekten biraz öğretecek, tamam mı? Kaybetmememiz lazım. Böyle 2500'den şimdi takılı kalırsak. Of güzel lan. 1000 TL'den 30.500 adamsın. Oyun açık, oyun açık, haydi. 5, 4, 3, 2, 1. Erkenden bir de buradan girebilir miyiz bonus'a rica etsem? Haydi oğlum. Var 700 bine kadar bonus var burada. Lan çok güzel be. Ya bir tane daha gelse orada 10x'e gitsek farklı bir şey alırdık ama gitmedi abi, ne yapalım. Aslında çok da iyi geldi be. Çok çok da iyi Hasan geliyordu aslında. Neden kesti? Anlamış değilim. 10 spin 1000 TL'den içerideyiz. Harika, şans üzerimizde abi. Süpersin. Tamam. Hoş geldin Hasan'cığım. Hoca götlü seni. Evet dostlar. Siz de yeni oyundan ne kadar kazandığınızı yoruma yazarsanız sevinirim. Videoları da beğenirseniz destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden dostlar. Adamsınız. Haydi oğlum 5 spin. Tamam 4'te 2 yapmam lazım. Ayıp edersin. Al müdahalem var. Aa da kanca geldi. Güzel lan. Harikasın ya. Senden istediğim bu performans. Başka bir şey istemiyorum abi, tamam mı? Sonra akşam canlı yayındayız. Evet dostlar, bilginiz olsun. Her akşam düzenli olarak canlı yayınlanırız. Akşam 9'da başlar. Gece 3'e 4'e kadar, sabaha kadar devam eder. 2 spin. Al sana müdahale. Al sana müdahale. Cevdet'in çubuğu. Güzel. Evet dostlar, bu yayında da durumu olan olmayan arkadaşlara destekte bulunuyoruz, nakit destekte, bilginiz olsun. O yüzden bu videoyu izliyorsan 1-0 önde başladın güne, haberin olsun. Kanala abone ol, bildirimleri aç, akşamki yayını kaçırma dostum. Haydi bakalım, videoyu beğenmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. 7 spin. Adamsın be. Haydi oğlum, az kaldı az kaldı, haydi 1 milyon kasa. Haydi bu oyunda 1 milyon yap şu kasayı lütfen. Hop kanca mısın ya? Lan ne yapıyorsun sen? Aman Allah'ım. Paralara bak, paralara, paralara, paralara. Güzel. Güzel güzel.
138 bin. Adamsın, kasa 1 milyon bu oyun. Lütfen erken gelir misin bir tane? Al müdahalem var. Oh be, 2'de 2 mi? Yap 2'de 2 lütfen. Aa, ikili gel o zaman. Yaparsın koca götlü Hasan. Ah be. Ah ulan be. Neyse, kasa oldu 844.000 TL. <laughs> Güzel, cevabını beğendi. Harikasın. Hasancığım teşekkür ediyorum ya dostum benim. Beni bu kadar sevdiğini bilmezdim ya gerçekten. Devam 23 spin. Tamam, bir tane yükseltelim abi. 1500 alalım. Bir tane. 100 turbo. Yapıyorsun erkenden oğlucum. Haydi var burada 1500 TL'den bonus artık. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam, saydıralım abi biraz. Haydi. Haydi bonus. Ah be, devam. Bir daha sayacak. Aynen, bir daha sayacak. Tamam, sıkıntı yok. Bol bol sayar abi. Bol bol. Haydi haydi haydi. Şu 10x'i göster bize artık. Bonusa gir ve 10x'i ver. Lan bir altta kaldı. Devam. 5, 4, 3, 2, 2. Var mı bonus? Ah be, bir yukarıda kaldı. Tamam gel abi. Gel 100 turbo. Ama al burada içeri bak. Burada içeri alıyorsun. 2, 1, 0, bonus, bonus, bonus. Tamam, durdurdum. 1750 aldım. 50. Koyuyorsun şimdi. Haydi oğlum, var bonus bir daha. 5, 4, 3, 2, 1. Haydi oğlum, 1750 TL. Ah. Gel abi turbo. Selamun aleyküm. Abi. Şimdi şu hiç yapmadığın 10x'leri bu oyunda yapıyorsun artık Hasan. Oğlum bir tane 10x görmek istiyorum lan. Yeni oyunda bir tane 10x ya. Haydi 10 spin. Güzel. Hasan geldi. Hasan'cım hoş geldin oğlum. Koca götlü Hasan. Adam sen. Abi koca götlü deyince totemim bu, anladın mı? Geliyor, ne yapayım? Ne yapayım? Saç sakallı bir. Tam bu şey tipi var mı? Temel. <laughs> Karadenizli temel tipi vermemişler mi? Baksana Allah aşkına. <laughs> Şapkası bile aynı amına koyayım.
Güzel. 4'te 1 yaparsa 2x'teyiz. Zararı çıkardık abi. 700 bin altına düştük ya. Abi ben diyorum kaybedince bende kepek yapıyor saçlarımda. <laughs> Haydi artık son spin gel lan. Kahretsin ya. Bence 720 binle bugünü sonlandıralım dostlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoları beğenip altına da ufak bir yorum atmaktan çekinme. Düzenli olarak canlı yayınlarımız var her akşam. Yayınlarda da durum olan olmayan herkese destekte bulunuyoruz. Kanala abone ol, bildirimleri aç, yayını kaçırma. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar. Hoşça kalın. Akşam 9.10'da görüşmek üzere.